Herkese merhabalar. Bugün sizlerle muhteşem bir ıslak kek tarifi yapacağız. Çırpma kabımıza 4 yumurtamızı alalım. Şöyle bir güzel çırpalım. Hemen ardından 1 su bardağı şekerimizi de ilave edelim ve tekrar çırpmaya devam edelim. Daha sonra 1 su bardağı sütümüzü, yarım su bardağı sıvı yağımızı da ilave edelim. Tekrar çırpmaya devam edelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. 1 su bardağı unu şu an ilave ediyorum. Toplamda 2 su bardağı un kullandım. Videoda gözükmüyor. Bu sizi yanıltmasın. 3 yemek kaşığı kakaomu da ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya kullanıp kek harcımı çırparak tamamlıyorum. Önceden yağlamış olduğum borcama döküp her tarafını eşit miktarda yayıyorum. Daha sonra üzerini ahududularla süslüyorum. İsterseniz vişne, böğürtlen kullanabilirsiniz veya hiçbir şey kullanmayabilirsiniz. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 20 dakika pişirelim. Üzerinin sosunu hazırlayalım şimdi. 1,5 su bardağı sütümüzü tenceremize alalım. Üzerine 1 su bardağı şekerimizi ilave edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edelim. 1 tatlı kaşığı nişastamız ve 2 yemek kaşığı kakaomuzu da ilave edelim ve bunları bir güzel karıştıralım. Sonra ocağımıza alalım. Bir kere kaynadıktan sonra hemen altını kapatalım. Kekimiz pişti. Kürdan yardımıyla etrafına böyle delikler açalım ki sosunu kolay çeksin. Eşit miktarda dilimleri ayırıyorum. Ve daha sonra sıcak olan sosumu kekimin üzerine her tarafına eşit şekilde gelecek şekilde döküyorum. Evet, sosumuzu da dökelim. Her tarafını eşit miktarda yayalım ve sosun çekmesini bekleyelim. Şimdiye kadar yapmış olduğunuz ıslak kek tariflerini unutun ve bu tarifi mutlaka deneyin. Şiddetle tavsiye ediyorum. Üzerine Antep fıstıklarıyla süslüyorum ve servise hazır hale getiriyorum. Bu tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.